De buydu. Caner'le yaptığımız konuşmada bu konuya değinmedik. Dün de yayında konuşuldu. Bir avukatı var.
Tamam, Caner'in dışında söyleyin, cevap verin lütfen.
Tamam. Tamam. Bir avukatımız var. İstanbul Barosu'na bağlı avukatımızın ismi Sinan Yatmaz. Daha evvelden kendisiyle iş davalarından dolayı birkaç davamı kendisine verdim. Allah bin kere razı olsun. Çok hızlı bir şekilde hiç kazanamazsın dediği davaları aldı. Hakkımı teslim etti.
Tamam, okey. Peki Sinan Bey neden dosyayı takip etmiyor da sizler dilekçe yazıp takip ediyorsunuz?
Şimdi anlatayım hanımefendi. Biz bu yazışmaları, ilk dilekçeleri Şahin Canbekli olayından sonra Mahmut Aydın namına yazdık ve içeriye müracaat ettik. Daha sonrasında Mahmut Aydın tarafından bu konunun takip edilmeyeceğini anladığımız için Necmettin Aydın namına verdik. Ne zaman verdik? Şahin Canbekli olayından, yani olay duyunca Mahmut adına verdik. 15 gün sonra Necmettin adına verirsek daha doğru olacağını düşünüp Necmettin Aydın adına verdik. Biz olayın 10-15 gün veya 20 gün içinde o programdan
Yine şahıs olarak verildi değil mi? Yani herhangi bir vekille verilme yok.
yok, hayır, vekil yok. Vekil tayin edilmedi.
Okey.
Ben yazdım birebir Necmettin Aydın'ın namına yazdım. Necmettin Aydın kendi verdi yani, öyle söyleyeyim. Ben yazıyı hazırladım.
Evet, tamam.
Necmettin Aydın verdi.
Tamam.
Daha sonraki süreçte yapılabileceklerin zorluğunu, çetrefilliğini gördüğümüz için, bu şekilde yürümeyeceğin için ve olayın da çözümsüzlüğe doğru gittiğini gördüğümüz için hemen Sinan Bey'le görüştük ve onu kendisini avukat vekil olarak tayin etti Necmettin Bey.
Necmettin Bey'in vekili yani.
Kendisi tabii ki Necmettin Bey'in vekili.
Tamam.
Necmettin Bey'in vekili
Mahmut Bey herhangi bir vekaletname verdi mi?
kim? Mahmut Bey vekalet vermedi. Mahmut Bey, ben onun adına bir dilekçe hazırladım.
Tamam. Evet.
Müracaat etti.
Şimdi teknik bir hata yapıyorsunuz. Şu an itibariyle Necmettin Bey'in verdiği dilekçe işleme dahi alınmaz. Çünkü henüz olayın cinayet olduğuna dair çıkmış bir adli tıp raporu yok. Olmadığı için olay kayıp büroda ve kayıp büro bu çocuk kaybolduktan sonra neden ölü bulunduğu henüz araştırıyor. Yani Necmettin Bey'in bu konuda verebileceği üçüncü şahıslara yönelik işte o öldürmüş olabilir, o da suçludur, o da böyledir beyanları inceleme aşamasında değil. Neden bu aşamaları avukatınız takip etmiyor da ailenin sözcüsü olduğunu söyleyen ve özellikle odaya gelip yöneticimiz de dahil olmak üzere herkese parmak sallayan Erdem Bey takip ediyor?
Şimdi hanımefendi, yönetim bu süreci takip eden, son aşamada karar verici olan avukatımızdır. Neden? Avukatımız olayı takip ediyor. Bak yanlış anlaşılmasın. Avukatımız var ve 2 ay mı 3 ay mı tam süresini hatırlamıyorum. Programın bittiği tarih var ya, programın son tarihi. Hani biz şöyle de bekledik.
Evet. Ara verildiği tarih.
Şöyle oldu hanımefendi. Dedik ki yarın evet bugün bu cinayet çözülüyor. Evet yarın çözülüyor. Yarın çözülüyor. Yarın çözülüyor. Program bitti, çözülmedi. Birkaç günde bizim yayının evvelini bilmediğimiz için biz bunu izlemekten bile haya ettik ya, biz çocuğumuz kayboldu zannettik. Kayboldu, kaçtı zannettik. Bize böyle zannettirildi. Biz geç kaldık. Bunu kabul ediyoruz zaten. Sonrasında biz ne yaptık mantık olarak?
Mustafa Beyciğim şu an itibariyle halen cinayet olduğu net değil. Henüz bu konuda bir rapor yok bakın.
Hanımefendi tamam. Bakın.
Bu konuda dün Haydar Müdürüm de açıkladı.
Bakın. Hanımefendi.
Bu konuyla ilgili adli tıp ölümün şüpheli ölüm olduğunu tespit etmiş olabilir. Ancak bu bir işte silahlı, ateşli ya da delici bir cisimle öldürülmüştür, kafasına bir şeyle vurulmuştur gibi bir tespit var. Biz mi bilmiyoruz?
Hayır. Ön raporun elimize geçmedi. Avukatımızla yaptığımız görüşmede ön raporun salı günü, yani 2-3 gün diyor ama bakın siz de bilirsiniz ki bu tür
Benim sorduğum ölü muayene tutanağı, otopsi değil.
ölüm aile ölüm muayene
Ölü muayene tutanağı. Babaya verildiği söylendi.
tutanağında şöyle yazıyor. Sadece DNA testi sonuçları, yani çok yüksek oranda benim gördüğüm kadarıyla, bilmiyorum, birle başlayın trilyonlara kadar giden bir rakamlarla oranla Rabia Aydın'ın oğlu olduğu yazıyor. Bunda ölüm sebebi, ölüm şekli işte zehirlenmedir, işte uyuşturucudur, yaralanmadır, silahlar.
Tamam, okey. Mustafa Beyciğim o raporda onlar yazmaz. O raporda yazacak olan şey cesedin üzerinde tıbbi.
İşte bu rapor.
Sevilay abla bir müsaade edelim. Bir dakika. Mustafa Bey bir cevap versin, devam ediyor. Bir dakika sonra siz tekrar girin.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi yani bizim elimize geçen rapor budur. Hatırlamıyorum ama ya 5 veya 6 sayfa. Onun dışında da bize bir ölüm kağıdı verilmiştir. Biz de bu ölüm kağıdıyla mezarlık yerini, işte cenaze işlemlerini yaptık. Şu anda elimize geçen bir rapor yok. Yalnız 2-3 gün içinde bize bir ön rapor geleceğini söyledi avukatımız.
Mustafa Bey şöyle sorayım ben soruyu size. Bu size verilen defin raporunda ölüm sebebiyle ilgili normal ölüm ya da şüpheli ölüm gibi bir ibare var mı?
Bir saniye şimdi, bir dakika. Ben ya şimdi hatırlamıyorum yazılarda. Yani ben böyle öyle bir ibareye rastlamadım. Tekrardan
Yani anladığım kadarıyla evet, size verilen defin raporu, hani bizim de bir yakınımız vefat ettiğinde adli tıptan aldığımız defin raporu.
şimdi bir saniye. Bir saniye. Bir saniye hanımefendi, bir saniye. Avukatımız Sinan Bey'in attığı. Şimdi burada da şunu da görmüş olduk. Güzel de oldu. Şimdi şöyle bir yargı yapılıyor bize karşı. Bu dava dilekçeleri, dosyaları bu kişilerin eline nasıl geçiyor? Bakın Necmettin Bey yanımda. Yani buna rızası olmasa bunu paylaşmaz. İyi ki de böyle bir şey var.
Bakın hiç böyle bir şey yapmıyoruz.
Çünkü neden?
Hiç böyle bir şey yapmıyoruz. Doğru zemine oturtturmaya çalışıyoruz Fatih'in olayını.
Siz
Amacımız bu.
teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Doğru zemine oturtmaya çalışıyoruz. Bir yanlışlık var, onu düzeltmeye çalışıyoruz.
Aynen bakın. Evet.
Bu da güzel oluyor. Neden? Bakın ben de size bu konuda bilgi verebiliyorum bu sayede.
Evet. Şimdi ölü muayene tutanağını okuyabiliyorsanız ya da paylaşabilirseniz paylaşır mısınız?
Paylaşamam.
Paylaşamam ama size buradan okuyabilirim.
Tamam, okuyun buyurun.
Bir saniye hanımefendi.
Vefat tutanağında da yazar ölüm nedeni. Boş bırakılmaz orası.
Bir saniye hanımefendi. Bir saniye hanımefendi. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Biyolojik İhtisas Dairesi rapor no okumuyorum çok uzun ve rapor diyerek başlıyor. İncelemeyi isteyen Morg İhtisas Dairesi. 2. İlgi. A. Adli Tıp Kurumu Morg İhtisas Dairesi'nin 14.04.2025 tarihli 2025 Taksim 63.225 Taksim 2175 Taksim 76 Taksim 157 sayılı ve 2025 Taksim 76 K morg numaralı yazısı. B. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2024 Taksim 62388 soruşturma sayılı dosyası. Talep edilen inceleme gönderilen örnekler üzerinde DNA incelemesi yapılması talep edilmiştir. İncelenen numuneye ait bilgiler. Geliş tarihi 4. ayın 14'ü. İnceleme tarihi 4. ayın 14'ü. Dosya DNA No 2025'e 2577. Numunenin tarifi. İhtisas dairemize materyal vermek üzere gönderilen kimlik bilgilerinde Rabia Aydın olduğu iddia edilen, ibraz edilen şahsın ağzından iç sürüm örneği alınmıştır. 2025 Taksim 76K, 2025 Taksim 63225 hüviyeti meçhul Küçükçekmece 2025 morg etiketi ile gönderilen diş ve kemik örnekleri. Yani anladığım kadarıyla annesinin ağzından sürpüntü, cenazenin üzerinden de diş kemiklerinden DNA örnekleri alınmış. Numune alma metodu, DNA laboratuvarı, numune alma talimatı. 5. İnceleme yöntemleri. Buralar isterseniz kısa geçeyim. İnceleme yöntemleri diyor. Açıklamama gerek var mı? Yoksa kısa mı geçeyim?
Yok yok Mustafa Beyciğim, o %99.9999 olan kısmına kadar gelin. Ondan sonra çocuğun bedeninde tespit edilen izler kısmı varsa oraya gelin.
Yok. Çocuğun bedeninde tespitleri izler kısmı yok. Okudum, öyle bir kısım yok. Yalnız bulguları söyleyeyim ben, bulguları.
Heh.
Bir saniye.
DNA'sı çoğaltılmış. DNA miktar tayini deney metodu tanım yapılmış. DNA izolasyonu yapılmış. Bulgular ve sonuçlu inceleme. DNA incelemesi.
Selamünaleyküm.
Otozomal CTR DNA incelemesi. Power Flex Fusion 6C Taksim 6C direkt kit ve ile yapılan örnekler. Rabia Aydın'dan alınan ağız iç sürüntü örneği ve diş kemiklerinden yapılmıştır. Sonuç: erkek cinsiyeti DNA profili elde edilmiştir. Morg 2025 Taksim 76K Morg nolu müteveffaya ait DNA profiliyle anne olduğu iddia edilen Rabia Aydın'a ait DNA profilinin karşılaştırması yapıldı. Elde edilen veriler itibariyle anne olduğu iddia edilen Rabia Aydın'ın babaya ait DNA profilini bilinmeksizin 2025 Taksim 76K morg numaralı hüviyeti meçhul erkek şahıs için annelik indeksi 1 milyon 620 bin 21 bin 82,654 olarak hesaplandı. Bunu burada bilen varsa ben de sormak istiyorum. Bunun doğruluk oranı %99 mudur? %90 kaça tekabül ediyor?
Yaklaşık öyledir. Evet. Evet. O 1 milyon 700
Evet.
Ben
bin üzerinden hesap etmiş. Bu babalık şey yani DNA analizi bu çocuğun Fatih Aydın olup olmadığını tespit etmek için yapılan rapor. Ölü muayene tutanağı var mı elinizde?
çok kısa araya girebilir miyim?
Yok, ölü muayene tutanağı yok elimizde.
Çok kısa, çok kısa.
Erdem Bey bir saniye.
Tamam peki.
Dün benim söylediğim gibi bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Bir saniye.
Sorunun cevabını vereceğim arkadaşlar, müsaade ederseniz.
Buyurun Erdem Bey. Erdem Bey buyurun. Bir söylesin, ben bilmiyorum. Erdem Bey biliyorsa söylesin.
Bir saniye.
Buyurun Erdem Bey.
Bir saniye. Pardon.
Bu belgedeki ölüm nedenleri henüz kontrolör hekim tarafından onaylanmadığı için yazdırılamadı.
Erdem Bey. Erdem Bey.
Tutanakta bu yazıyor arkadaşlar. Bir süredir mikrofon izni istiyorum ama orası DNA kısmı, yani ölüm nedeni henüz kontrolör hekim tarafından onaylanmadığı için belge haline getirilemedi. Bunu izah etmek istiyordum. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Teşekkür ederim Erdem Bey. Sağ olun.
İyi geceler.
Allah razı olsun kardeşim.
Dün ben bu konuda zaten bilgi vermiştim arkadaşlar, söylemiştim. Verilen rapor sadece defin raporu ve DNA raporu. Ön rapor henüz çıkmadı. Ön rapor bir iki gün içinde çıkacak diye ben zaten dün bilgi vermiştim. Şimdi Mustafa Bey'e söz vermek istiyorum. Necmettin Bey, çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey cevabınız için. Mustafa Kılıç, buyurun.
Buyurun Mustafa Bey.
Evet, şimdi şey aslında sormak istiyorum. Mustafa Mazi Bey, siz TikTok yayınlarınızda daha Fatih'in cansız bedeni bulunmadan birkaç gün önce bile Fatih yaşıyor falan diyordunuz. Bunu niye söylediniz? Niye bu tür yanlış, yanılgı bilgi yayınladınız?
Bir iki gün önce mi?
Birkaç gün önce, yani bir zaman önce. Öyle çok bir 5-6 ay önce falan değil. Yani 2 hafta öncedir muhtemelen.
Mustafa Bey yanlış hatırlıyorsunuz galiba. Ben zaten TikTokçu değilim.
Erdem'in yayınlarına katılıyorum. Erdem'in yayını da Necmettin Bey, ben ve Erdem'in ortak kararı alarak kamuoyunu bilgilendirmek amaçlı, bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak amaçlı kullandığımız bir kanaldır. Ben öyle bir kelime kullanmadım çünkü biz yani olaya dahil olduktan sonra yani 11. ayda, 10. aydaki yaptığımız görüşmelerde, incelemelerde yakınlarımıza ATV programında söylediğimiz şudur. Bizim çocuğumuz %95, %99 oranında vefat etti. Biz bunu biliyorduk, bekliyorduk. Yani beklenen bir sondu bu.
Ama sağ çıkmasını diliyorduk Allah'tan.
Ben hangi kanalda öyle bir şey? Ben nerede öyle bir açıklama yapmışım? Yani hangi ya ben öyle bir şey açıklama yapmadım.
TikTok platformunda yapmışsınız bir katıldığınız bir yayında Mustafa Mazi Bey. Bir de şeyi soracağım. Fatih Aydın'ın apartmandan çıktığından emin misiniz?
Şimdi Fatih Aydın apartmandan çıktığından şöyle söyleyeyim kardeşim. Yani siz şu anda ben size şöyle söyleyeyim. Düşünün ki güvendiğiniz bir insan var. Uyanık. Bakın uyanık. Ve diyor ki bu evet diyor ben gördüm diyor. Aralarında 10 metre çünkü yaz olması sebebiyle hava sıcak olduğu için yenge Şaziye evin önünde oturuyor. Evi gördünüz zaten o çayın demlendiği yani girişin altı yarım bodrum dediğimiz yer. Orada duruyor oturuyor. Rabia ile Fatih de 10 metrede köşede Kagir'ine aşağı doğru dönen yolun başında konuşuyorlar. Şimdi Şaziye Hanım'ın bu olaya bir dahil olamaz. %100 sizi temin ederim. Yani gerçekler ortaya çıktığı zaman da göreceksiniz. Asla böyle bu ailenin bir dahili yoktur. Bu ailede dahil olan tek kişi varsa eğer ki Mahmut Aydın'dır. Şimdi bunu insanlar bazen yanılabiliyor.
Ben şeye göre söylüyorum. Yani emin olma noktanın şimdi Şaziye Hanım'ın ifadesi 2 hafta önceye ait.
Yani biz
Yani yeni. Ondan
yok.
Yok abi yok
öncesinde neden bilmiyorum.
Yok yok.
yok yok bak bak bir dakika bir dakika Mustafa, bir dakika Mustafa.
Şaziye
Bak Mustafa Bey, onda yanlış arıyorum. Yengem direkt gidip Gayrettepe Karakolu'nda ifade verdi benim hanımımla beraber.
ifadesi var tabii.
İfadesi var.
İfadesi var. İfadesi var yani.
Öyle yani ben bak işte buna kızıyorum bazen böyle ön yargı şey diye söyledi bilmeden.
Belgeli yani bu belgeli evet. İfadesi var Şaziye Hanım'ın.
He.
Fatih aynen 11.30'da gördüm o çıkan Fatih Aydın diye ifadesi var.
He. Gayrettepe araştırmada.
İfadeye çağırıyor Gayrettepe. Orada ifade veriyor.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
Benim hanımım, ben o zaman da Çorum'daydım.
Konuyla ilgili yine arkadaşı Harun diyor ki Fatih diyor o gün kaybolduğu gün yani o 11.30'da evden çıktığı söylendiği gün saat 20.30 ile 21 arasında diyor yanımıza geldi.
Buyurun. Evet.
Beraber oturduk, bir şeyler içtik, alkol kullandık diyor. Çok sarhoş değildi zaten. Normal kalktı, eve doğru gitti. Eve gittiğinde saat 22 civarıydı diyor. 22 ile 23 arasıydı diyor. Fakat galiba biz Hasan'ın bilgisini, Hasan Aydın'ın verdiği bilgiye göre de 21 ile 22 arasında Fatih işte o bir kavga çıktığını, evde bir tartışma olduğunu, tartışmaya gidip gördüğünü, yenge Rabia'nın da onu içeriye almadığını söylüyor. Şimdi bu Harun da diyor ki 22 ile 23 arasında diyor. Eve gitti diyor.
Abi,
Ve devam edeceğim, sonra toptan söyleyelim
Mustafa abi.
Efendim.
isterseniz. 22 ile 23 arasında diyor eve gitti. Ardında Rabia'nın da ifadesine göre 23 ile 12 arasında, gece 00 arasında Fatih evden çıktı.
Şimdi biz
Ama 07 civarında kuzen Yusuf Tok bir mesaj atıyor arkadaşı Can'a. Diyor ki Fatih kayboldu, haberin var mı nerede?
Şimdi biz Esra Erol Bey, buyur.
Abi o konuyla ilgili bir bilgim var. Ben söyleyeyim de sonra diğer Mustafa abi şey.
Evet buyur. Buyur kardeşim. Buyur. Buyur.
Abi Hasan şimdi tam dakika olarak hatırlayamayabilirim ama dosyalar var bende. 22.36'da bir şeyler hissediyor kavganın olduğunu. Çünkü sürekli mesaj yazıp Fatih'i arıyor. 22 30 36.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani o kavganın 22.36'da olduğu ve bu Harun'la ben konuştum abi.
O da
Sizin yayını söyledim. O diyor ki ben diyor öyle demedim diyor. Ben diyor bir gün önceden bahsediyorum diyor. O geceyle ilgili demedim diyor. Ya ondan sonra ha?
Caner çok teşekkür ederim. Birebir doğrudur saati. Neden? Hasan'ın mesaj saatleri bizim için bir belge niteliğindedir. Ve Mahmut Aydın'la Rabia'nın yazışmalarında da şöyle bir şey var zaten biliyorsunuz. Saat 9.30'da Rabia eve gel, eve gel beni ara diye Mahmut'la iletişime geçiyor. O arada Fatih Aydın'la Rabia evde. Mahmut Aydın eve geliyor. Yani 9.45 mi artık 10 gibi mi eve geliyor. Gelir gelmez zaten 10 gibi gelmişse tartışma başlıyor. Saat 10-15 dakika sürüyor demek ki.
Evet.
10.30'lara tekabül ediyor. Hasan ona ulaşmaya çalışıyor. Daha sonrasında Fatih biraz ortalık yatışıyor. Hiçbir ses, kavga, gürültü olayı gelmiyor. Fatih evden aynen.
Hatta meyve suyu içmiş 4 bardak. Portakal suyu içmiş.
Fatih 11.30'da yani 11'i 25 geçe, 11'i 20 geçe evden çıkıyor. Burada annesiyle 10-15 dakika bir konuşma yapılıyor. Ondan sonrasında Fatih K-Green aşağı doğru çıkıp gidiyor. Bizim bildiklerimiz bundan ibaret. Yani bunu biliyoruz biz. Bunun üzerinden gidiyoruz.
Şimdi Hasan 22.36 dediyse aslında Harun'un ifadesi doğrulanıyor.
Ya doğruluğu bunun
Yani Harun da diyor ki 22 ile 23 arasında eve gitti zaten.
Ama Rabia abla da şey dedi.
şimdi,
Fatih hep evdeydi o gün dedi. Galiba.
Evet, şimdi Rabia'nın ifadelerine de güvenemiyoruz ki Rabia Hanım'ın. Yani o da 1 ile 2 arasında 4 defa bir arama var.
tabii Rabia'nın dediği hiçbir şey veri olarak kabul edilemez.
Çocuğuna dönmemiş. Sabah Şahin Canbekli'yi aramış yani.
Aynen, aynen abi.
Ve telefon evde kalmış.
Şimdi biz bunun şimdi bakın
Evde kaldığını Mahmut Aydın'a dahi söylememiş telefonu bulduğunu.
biz bu olayların saatlerini %100 doğrulukla kanıtlayabiliriz. Biliyoruz zaten ama aklımızda değil. Çok karmaşık. Bütün belgeleri incelememiz lazım. Tam net tarihinde, saatinde yani belgeleriyle ve delilleriyle biz size anlatırız ilerleyen zamanlarda.
Mehmet Bey, buyurun siz de sorunuzu sorun lütfen.
Eyvallah, teşekkürler. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi Fatih Aydın kaybolduktan sonra 8 ve 9 Temmuz'da eve Rabia'nın kız kardeşi, annesi ve bazı akrabalar geliyor ama 8 Temmuz'da kapıda onları tutuyor, almıyor içeri, geri yolluyor ve 9 Temmuz'da da almıyor. Bunun sebebini yakınları biliyor mu? Mahmut Aydın bu işin neresinde? Rabia Aydın'ın tüm bu yaptıklarını görmüyor muydu? Bunlara tepki vermiyor muydu? Yani bununla ilgili ben merak ediyorum. Ve sonraki gün evi neden boyadılar aynı zamanda? Ya hem eve neden akrabaları alınmıyor? Evi neden boyuyorlar? Neden temizlik yapıyorlar?
Şimdi
Çünkü biz bu olayları başka olaylarda da görüyoruz.
evet.
O yüzden sordum. Başka sorularım da var ama bunu merak ediyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim sorunuz için. Şunu da rica edeceğim sizden. Ya siz de takdir edersiniz, biz cenaze eviyiz. Burada gelip gidenler oluyor. Bir de ben mesela geç kalıyorum şu anda. Yani geç bile kaldım. Normalde bir saat önce evde olmam lazımdı. Ailemi ihmal ediyorum. Çocuklarımın yanına gitmem lazım. Şunu söyleyeceğim. 8 Temmuz'da akşama doğru yazın bu aile bireyleri, kuzenler geliyorlar. Teyzeleri evde yok, arıyorlar. Kendisi diyor ki ben otogardayım diyor. Onlar da Necmettin Bey'in ailesi tarafından
Otogarda değil ama Küçükçekmece'de.
otogarda değilmiş tabii. Evet, otogarda değilmiş. Yalan söylüyor. Bunlar da Necmettin Bey'in ailesi tarafından kısa bir süre misafir edildikten sonra Necmettin Bey'in de ailesinin işleri olduğu için çıkıyorlar. Onlar da evlerine dönüyor. Öbür gün geldiklerinde Rabia Hanım evde oluyor ama yine içeri girmiyorlar. Dışarıda sıcak olduğu için kapıda ağırlıyor.
Dışarıda, kapıda.
Yani bunlar da bizim şüphelerimiz arasında. Bunlar tesadüf, her şey tesadüf, içeri alınmıyor. Bize doğal olarak düşünüyoruz ki <laughs> acaba Fatih eve geldi, Fatih'in başına evde bir şey getirdiler de onu o süre içinde evde sakladılar mı diye düşünüyoruz. Olası ihtimaller içinde.
Bu var. Bir de bir şey daha var. Şimdi gizli tanık ve Hakan Altun'la ilgili yapılan konuşmalar, Rabia Aydın'ın o gün ve öncesinde de sık sık Fatih Aydın'ı evden kovduğu o gün de telefonla saati evde bırak çık git dedi. Sonradan da öğreniyoruz telefonla saati zaten Rabia Aydın almış. O gün onu kovduğu söyleniyor. Ya bununla ilgili bilginiz var mı?
Evet, biz bu konuşmayı Rabia Aydın'ın Hakan Altun aracılığıyla Fatih'e iletmek istediği saatle telefonu ben aldım, onlar da bıraksın gitsin sözünü cenaze bulunduktan sonra duyduk ve araştırıyoruz. Doğruluk oranı nedir?
Fatih'in telefonu ve saati bırakması çok mantıklı bir sebeptir bu.
Mustafa abi.
Buyurun.
Mustafa abi.
Buyurun.
Hatta Hakan'a biz dedik ki sen orada mıydın dedik. Bu kadar detaylı nasıl bilebilirsin? İşte Rabia şey demiş, telefon, madem gidiyorsun telefonu ben aldım, saati ben aldım. Zaten onu da söylemiş Rabia abla, saati de ben aldığını. Yani Hakan bu kadar o gün orada mıydı, evin içinde mi ki duydu? Yoksa Rabia abla gerçekten bunu ona mı anlattı?
Şimdi bizim yaptığımız,
Anlattıysa niye bununla dertleşti, Hakan'la dertleşti? Size söylemedi de Hakan'la dertleşti.
evet, çok güzel. Allah çok çok güzel bir soru sordun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Benden de.
Şimdi şöyle bir şey yaşandı. Biz Esra Erol programına çıkan herkes, hemen hemen herkes, yani çok ahlaksızlık yapanlar var ya, çok ahlaksız olanlar hariç hemen hemen hepsiyle birebir görüştük. Birebir görüştük. Telefonda olsun veya yüz yüze olsun. Biz kendisiyle yaptığımız görüşmede bize böyle bir şeyden bahsetmedi. Aynen Esra Erol programında canlı yayında ne söylediyse tamamını tekrar etti. Tekrar ederken doğal olarak programda olduğu gibi sabah telefon açtığında Mahmut Aydın'la mı yoksa Rabia Aydın'la mı konuştuğu konusunda aramızda bir çelişki yaşandı.